bugün darada kadağımızda en gizemli meydan okuma olacak. Kızlarımız kasaları açacaklar ve ilginç bir şeyle karşılaşacaklar. Ne oldu söyledi? Hey baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Wow. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır. <laughs> Neredeyiz biz? What? Sanırım meydan okuma zamanı. Okay. Kasama önce ben açacağım. Gülümsüyor bana. Vay canına. Yeah. Bir sürü parlak popit. <laughs> wow. Harika ya. Harika mı? Yeah. Yanlış kelime. Mm -hmm. Onlara basit biraz sakinleşme zamanı. Yeah. Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? <laughs> Güzel kokuyor. <laughs> Onlar zelibon. Bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim. Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu sürü bomba bitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için. Denememiz için. Git buradan. Bu benim. Ay yazık ama. Ama benim benim beklediğini okay. öğrenme zamanı. çok yumuşak bir şey galiba. Hmm. hmm. Of, bunlar gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. <laughs> İstemiyorum. <gülüyor> Hareket ediyorlar. Hmm. Tamam endişelenme. Hepsi uçtu. Okay. Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Yemeği yemek istiyorlar. Sanırım elektrikli bölge yardımcı olacak. Hemen solucanları yiyecek. Üzümlülükle bıyıkları takdir edinleri bile. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım. Aa. Ya neden kudaklarımı soktun? Bu şekilde solucanı almam gerekiyor. Aa. Tamam hazır. Aa hazırmış. Diana'nın dudakları da oldukça hazır. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. <laughs> Onlar içimde. <deli> ne yapacağım? <laughs> ne iğrenç bir şey. Hadi ama bağırma. Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur. <laughs> Ve kasada beni bekleyen şey... Bir iksir. Umarım kurbaya ya da soldan dönüşmem. Acayip. Şimdi de şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi. Bu garip. Hayır bana bir şeyler oluyor. Kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elinizin büyüklüğündeyim. Tamam. Seni geri kaldıracağım. Aaaa. Bak ne kadar tatlı. Aaaa. Hey. Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse yine de seni bitireceğim ufaklık. Aaaa. Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Aaaa. O da düşünüyorsun? Ya ben onu iki dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama ben de solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım al sana. Al. Vay canına, gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Evet. Bu çok havalı bir dövüştü. Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer Liz'in şeyi bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be. Bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı. Garip. Neden dökülmüyor? Aptal şişe. Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içi direğini göstereceğim. Sen mi? Şey, tamam al. Hey. Şaka yaptım. Daha neler? Sana koklayı vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar aç gözlüsün. Ama neyse değersini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum. Oh. Ama tüm şeyi içebilirdim. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı? Hayır. Bizim olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama yiyen onu yemelisin. Kurallar böyle. Okay. Sen, siz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Bu korkunç bir şey. Hayır bu benim gücümün ötesinde. Bu işe yaramayacak yemeyeceğim. Oh <laughs> no! Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapam gerekiyor. Tamam bitirdim. Aa, iyi peki kemikler neyi mi? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Meri. kasanı aç. Hmm. Seve seve. What? Bu da ne böyle? Bir tane eski kız bonbonu. Hmm, tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon. Yani memnunum. Ne? Bakın bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elinde de. Bu ne kadar havalı. Hmm. Gerçekten de öyle. Deneme izin verecek misin? Tabii. Süper. Oh. Bakın şimdi ben de, çok şekerliyim. Oh. Bir ister misin? Come on. Hey. Hayır teşekkürler. <laughs> Seveceğiniz yemeyeceğim. Wow. Yine ilk ben açacağım. <laughs> Sanırım herkes buna razı. <laughs> İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafıma daha mahsus etme. Ver şunu bana. O benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Bunlar bir bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret. Onu bana ver. O benim. Yeni telefonum. Hayır. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin çocuğun. Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil. Kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasama açacağım. Garip. Neden boş? Bakalım ne varmış. What? <laughs> Oh, hayır kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of oh, kurtuldum. Hey. Benim de ona kağıtım yok. Hadi atla buradan. Benim suçum neydi? Kurbağa senin. Ama onu ben yemeliyim. Yok artık. Ya bu bir prensse. O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor. Okay. What's the matter Evet. Peki nasıl prens? Gelmedi. Okay. Hmm. bu arada ben kasanda ne olduğuna bakacağım. What? Vay be. İlginç bir şapka. What? Ne yapacağım onunla? Uh, <laughs> bir fikrim yok. Ya kurbağa ile ne yapmalıyım? Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi? Evet tabii ya bu çikolata. Ve sadece çikolata değil. Çok lezzetli çikolata sene Belki iPhone'u mu da aynısı olur şapkanda? Hadi öğrenelim. İşe yaradı. Ne kadar havalı. Şimdi çikolatalı iPhone'um var. Artık çok lezzetli. Yani şapka işe yaramaz değil. Ama takabilir miyim onu? Sanırım her şey yolunda. Vay be artık çikolatalı meleğimiz var. Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır dalga geçemeyiz. Hmm. Şapkasını çıkarsak iyi olur. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Teşekkürler <laughs> beni kurtardınız. Sonunda kadar çikolatalı kalacağımı sandım. Her <laughs> an bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada ne kadar tatlı bir şeyler var. O oh, Nutella. Ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum. Wow. Özür dilerim Farisa. Kabak kimizi senin kafasına oturmak istedi. Ay şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şeyin yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır ben de istiyorum. İstiyorsan alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper. Senin burnunda benim ise ellerin Nutella içinde. Görüyoruz. İçindesin. Hmm. Şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır. Elim sıkıştı. What? Oh, daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz. Bana yardım edin. Hadi Clarice'e yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. Hadi yapabiliriz. Başaracağız. Hadi çek. Ay. Harika. Artık bir sürü nutellamız var. Hadi hepsini yiyelim. Ben iyiyim. Benim için de endişelenmeyin. Hayattayım. What? Hepsine yediniz mi? Ama nasıl? Oh, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim. Come on! Okay. Sen yerken benim neyi beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır. Peynir olamaz lütfen. <laughs> Maalesef bu o. Onu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. Çok kötü konuş, işini yap. Hadi sır artık. <gülüyor> <Tamam>. <gülüyor> i̇ğrenç. Evet, çok berbat görünüyor. <laughs> Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. <laughs> Bu çok iğrenç. <laughs> Yine de <Okay>. hepsi bitti. <laughs> Süper. Evet harika. Şimdi benim neyi beklediğini öğreneceğiz. Oh, sanırım gitmeliyiz. Daha da fazla havalı challenge'ları Darada kanalımızda bulabilirsiniz. Eğlenceli olacak bizi izlemeye devam edin.